İnşirah Suresi Mekke'de nazil olmuş olup 8 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Elem neşrah leke sadrake ve vada'na anke vizrake lezî enkada zahrak biz senin göğsünü açıp, genişletmedik mi? Senin belini çatırdatan o ağır yükünü indirmedik mi? Hem senin şanını yüceltmedik mi? Demek ki, güçlükle beraber kolaylık vardır. Evet, güçlükle beraber kolaylık vardır. O halde bir işi bitirince hemen başka işe giriş. Onunla uğraş. Hep rabbine yönel, ona yaklaş.